Ben Ramizül Hadis kitabını okurken şu hadisi görünce inan ki çok sevindim. Böyle e, altın bulmuş gibi sevindim. Diyor ki Peygamberimiz bir e, seriyeyi, orduyu düşman üzerine gönderirken şunu söylüyor. Siz yarın düşmana karşılayacaksınız. Daima şiarınız mutlaka galip geleceğiniz zihniyeti olsun. Bu düşüncede olun. Bu düsturla yaşayın. Bu e, niyetlerle savaşın. Düşünce bu olsun diyor Peygamberimiz. Galip geleceğim dersen galip gelirsin. Yenileceğim dersen yenilirsin. Evet. Hep bu şekildedir hayat. Şimdi e, biliyorsunuz tarihte de günümüzde de Çin'le çok kalabalık. Japonlar ona göre az. Tarihte Japonlarla Çinliler karşı karşıya geliyorlar. Çin ordusu kalabalık. Japon general ordusunu topluyor. Diyor ki aslanlarım, yiğitlerim, ben şimdiye kadar ki altıncı hissimi çalmadım, doğru çıktı. İşte bir his var. Cebimdeki madeni para çıkaracağım, havaya atacağım döndürerek. Eğer tura çıkarsa kesin zafer bizim. Yazı çıkarsa tahminim kaybedeceğiz diyor. Ve askerlerin gözü önünde cebindeki madeni para çıkarıyor, döndürerek gökyüzüne doğru fırlatıyor, ortaya doğru bir asker gönderiyor. Bir bakayım ne çıkmış, zafer mi, hezimet mi diyor. Yazı mı, tura mı diyor. Asker bakıyor, tura komutanım, zafer komutanım diye bağırıyor. Ve bütün askerler çok seviniyorlar. Hücum emrini veriyor. Kısa bir zaman sonra o koca Çin ordusunu çil yavrusu gibi dağıtıyorlar. Müthiş bir şekilde zafer kazanıyorlar. Savaştan sonra bir teğmen diyor ki generale, komutanım diyor, bu kadar büyük bir riske nasıl girebildiniz? Ya yazı çıksaydı halimiz ne olacaktı deyince generalin verdiği cevap şu. Teğmen, o paranın her tarafı da turaydı. Bir sanatçı önceden tura yaptırmış, değiştirmiş. Askere bu moralle verince asker müthiş şekilde savaşıyor ve zaferi elde ediyor. Pascal der ki, her zaman ve her yerde görmeyi isteyenler için yeterince ışık, istemeyenler için yeterince karanlık vardır. Ben de şunu söylerim öğrencilerime. Başarısızlığınıza bahane arıyorsunuz, bahaneler üretiyorsunuz. Ama sizin o bahanelerinizden çok daha fazlasını yaşayanlar Türkiye'de dereceler yapıyorlar. Türkiye'de dereceler, derecelere giriyorlar.
E, birkaç sene önce e, Gülnar'da yaşayan bir, Gülnar'da mağarada yaşayan, evet resmen mağarada yaşayan bir kızımız e, bütün e, L G S bütün soruları cevaplandırarak Türkiye birincisi olmuştu. E, yine biraz önce anlattım, e, bir babasının kıraathanesinde e, çalışan e, öğrencimiz bu yıl tıp fakültesini kazandı. Bunun binlerce örnekleri var. Binlerce örnekleri var. Ben kendi okulumdan bir öğrenci hiçbir şekilde e, dershaneye gitmediği halde, hiçbir şekilde özel ders almadığı halde e, tıp fakültesini kazandı. Başka bir öğrencim de ilkokul üçten bu yana e, sürekli dershaneye özel derse gittiği halde ilk beş yüz bine giremedi. Onun için yani bütün e, cevherler, bütün çalışma materyaller aslında bizim içimizde. Biz kendimizi harekete geçirdiğimiz anda başarı kendine gelecektir. Kolay mı? Zor. Zor. Kolay herkes başarır.